Fatiha. Selamun Aleyküm. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve salatu vesselamu ala Resulina Muhammedin seyyidina ve meşayihina. Meded ya Resulallah, meded ya Sadat Ashab Resulullah. Meded ya meşayihina destur ve ala inşallah fazla Hasan Şeyh Muhammed Abdülfalih. Meded tarikatuna as-suhba vel hayru fil cemiyye. Yani bu Cuma günü mübarek gündür. Allah Azze ve Celle Peygamber Efendimiz'e mahsus etmiş, o ümmetine mahsus etmiş. Günlerin en hayırlısı Cuma günüdür. Cuma günü <clears throat> Cuma namazı tabi var. Cuma namazı vaktinde alışveriş yapmak caiz değildir. Onu bilmesi lazım Müslümanların. Ona göre kendilerini ayarlayabilir insan. Cuma vakti gidip alışveriş yapmak bazı şeylere göre haramdır bile derler. Artık onun şeyi mezheplere göre değişiyor da onu dikkat etmesi lazım insanların, Müslümanların. O vakit dükkanı olan kapatır. Mecbur olan, yani çalışan bazen şey yapamıyor. Onun da Cuma'yı 3 hafta da bir en azından kılması lazım, kaçırmaması lazım. Cuma günü çok mübarek bir gündür. Kazancı çoktur. Dünya kazancı da çoktur. Onu riayet eden muhakkak Allah onun bir saat, yarım saat ne kadar kapattıysa, çalışmadıysa, alışveriş yapmadıysa onu daha fazlasını muhakkak verir Allah Azze ve Celle. Cuma günü tabi sünnetler, şeyler var. Yapabilen ya, yap, çok büyük bir kazancı var. Cuma guslü var. Gusül yapmak sünnettir Cuma günü. Onu hem sıhhat olur, hem bereket olur, hem sevabı kazanmış olur insan. Onu muhakkak yapsınlar yani. Bir de Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Cuma günü gusül yapıp evinden çıkıp mescide, camiye, cuma namazına gidip giden insan her cuma, her Adım için bir sene ibadet gibi yapmış olur diyor Peygamber. O kadar büyük bir sevabı var her adım için yani. Her bir camiye kadar değil de ne kadar adım atarsan her adım için bir sene sevap yapmış olur Allah Azze ve Celle. Allah indindeki hazineler bitmez. Çünkü dünyadaki gibi değil. Ben sana şu kadar veririm, o kadar veririm deyip de milleti kandırırlar. Şimdi bir veriyorsun, bu kadar kazanacaksın, şu kadar edeceksin diye. Allah indinde hazineler tükenmez. İsterse 1 milyon adım yap, gene sen o her adım için bir senelik sevap verir Allah Azze ve Celle. Onun için Cuma günün faziletlerinden istifade etmeye bakın. Orada tesbihatlar var, o günün icabet saati var, duaların kabul olacağı saat var. Devamlı dualar yapın o gün, Cuma günü. Allah mübarek eylesin hep cumalarımızı bu hayırlara yapmaya muvaffak etsin hepimiz inşallah. Ve minallah tevfik. El Fatiha. Okunan hatimler var. Allah'a şükür ihvanlarımız dünyanın her tarafından okuyorlar. Hatim, Kur'an hatimleri var. Sureler var, Yasinler var, Tebarekler var, tesbihatlar var, tehlilatlar var, tekbiratlar var, salavatlar var. Peygamber Efendimiz'e okunan delail hayratlar var. Okuduklarını hepsini evvela Peygamber Efendimiz ruhu âlisine hediye ettik, âli ashabına, cümle enbiya, evliya, asfiya, meşayihler ruhları için hediye ettik. Cümlemizin geçmiş ruhları için, cümle Müslüman, Müslüman, mümin, müminat ruhları için okunan bu hatimler ne maksat için okudunsa inşallah Allah onu kabul etsin. O muratlar ersin. Sıkıntılar varsa sıkıntılar zail olsun, hak zahir olsun, bereket olsun. İnşallah bu gökyüzündeki bereket de endirsin Allah. Allah bize tövbe etsin. Tövbe ettik. Bizi tövbemizi kabul etsin ki geri kaldı bu sene. Her tarafta, dünyanın her tarafında yağış yok. Bizim bu taraflarda da Allah bol yağışlar versin. Hayırlı, bereketli olsun inşallah. Zararsız, ziyansız olsun. Orada okuyan insanların da maksatları hasıl olsun. Hak zahir olsun, zulüm kalksın inşallah. Ve minallah, Allah kabul etsin. La Teala el-Fatiha.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين يبايعونك إنما يبايعون الله يد الله فوق أيديهم فمن نكث فإنما ينكث على نفسه ومن أوفى بما عاهد عليه الله فسيؤتيه أجرا عظيما. رضينا بالله ربنا بالإسلام دينا وبسيدنا محمد صلى الله عليه وسلم نبيا لنا ورسولا. سيدنا شيخ عبد الله فاز حسن شيخ محمد ناظم حقاني شيخا لنا ومرشدا والله على ما نقول وكيل. الله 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 حق. الله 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 حق. الله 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 حق. حسبنا الله ونعم الوكيل، نعم المولى ونعم النصير. غفرانك ربنا وإليك المصير. الفاتحة.